Ben Merve Daşçı, Kahramanmaraş'ta özel dikim üzerine bir işletme sahibiyim. Yaklaşık 4 yıldır Kahramanmaraş'ta hizmet vermekteyim.
Peki efendim, daha öncesinde ne gibi çalışmalarınız, faaliyetleriniz oldu?
5 yıllık Ankara serüvenimden sonra kendi şehrimde kendi markamı kurdum ve üretimimi burada gerçekleştirmekteyim. Maraş'a geldikten sonra ilk yılımda genç girişimci olarak seçildim ve bu şekilde şehirde kendimi duyurdum.
Peki tasarımlarınız ve üretiminiz nasıl gerçekleşiyor efendim? Hangi aşamalardan geçiyorsunuz?
Müşterilerimiz ilk başta geliyorlar. Bize ne istediklerini, ne tarz bir model istediklerini belirliyoruz. Daha sonrasında atölyemizde bunu üretip en son model aksesuar aşamalarında tekrar müşterimizle iletişime geçip ürünü tamamlıyoruz.
Peki efendim, izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler ve tasarımlarınızı görebilirler?
Sosyal medyadan, LookMT Moda Tasarım'dan ve lookmt.com.tr adresinden bizlere ulaşabilirler. Ayrıca 81 ilimizdeki müşterilerimiz bizlere ulaşabilir, her türlü hizmeti kendilerine sağlayabiliriz.